Devam edeceğim.
Ama bakalım, göreceğiz.
Bakalım. Hasan Hocam buyurunuz. Genel olarak sizi de alalım bu konuyu.
Aynı konular mı?
Tabii ki.
Şimdi ben de arkadaşların gördüğünü ben de görüyorum. Bu ilginç bir yaklaşım. Şu açıdan ilginç. Barış yoluyla e, Hamas'ı ortadan kaldırma. Yani savaş yoluyla uğraşıldı. Bu çok iyi bir taktik. Bu sefer barış yaparak ortadan kaldırma. Böylece dünya kamuoyunu da rahatlatıyor. Bakın diyor, barış yapıyoruz. Şunlar, şunlar, şunlar konuşuldu. Böyle olursa barış olacak. İşte terörist hareketleri de affediyoruz. İleride daha gelişmeler olacak. İşte burasına yatırım yapacak. Bir de olayın içine Amerika, İsrail bir de Katar. Üçlü bir şey yapılıyor. Yani Katar da çekiyor içine. Böylece işte sonra Suudi Arabistan falan Hamas'ın arkasındaki mali gücü dışarı çekiyor. Şimdi bütün savaşlarda mali gücü çektiğiniz zaman elinde silahla dolaşan bir takım ayakları çıplak insanlar olayı götüremezler. Şimdi Katar, işte Netanyahu özür diledi biliyorsun Katar'dan. O bombalama sırasında bir tane Katar askeri ölmüş. Dedi ki çok üzgünüz, çok yanlış, özür diliyoruz falan. Katar'da bu görüşmelere katılma, zaten Katar'a aldırdılar görüşmeleri. Ve bu konular, bu konular Sayın Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı bir gün, iki gün evvel toplantıda görüşüldü. Ee, Cumhurbaşkanımıza da soruldu, memnun musunuz? Ve memnunum dedi. Değil mi? Bu yirmi madde orada görüşüldü. Şimdi o yirmi maddeyi bekliyorduk ki Netanyahu kabul eder mi? Çünkü İsrail aşırı sağı hayır kabul olamaz. İşte burada devlet kurulamaz, bu bilmem ne olamaz, affedilemez falan. Geldi, demek ki o da belli bir sıkışıklığa girmiş. Dedi ki tamam, tamam kabul ediyorum. Şimdi kabul ettikten sonra e, olaylara bakıyorsunuz. Bu uluslararası hukukta var. Mesela Hitler'in otuz altı ile otuz dokuz arasında yaptığı anlaşmalar çevresindeki ülkeler şeydir, diktat derler buna. Yani şunu, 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 şunu yapacaksınız, imzalıyor musunuz? Dikte ediyor. İmzalıyorsunuz. İmzalamazsanız diyor ki bakın Alman kolordusu kapıda. Almanya, Almanların bulunduğu Südetleri istiyor. Ne diyorsunuz?
Herif bir orduya bakıyor, bir kendi ordusuna bakıyor, oturuyor, pırırt imzalıyor. Almanlar Çekoslovakya'ya giriyorlar, Sudetler bölgesine. Avusturya Macaristan'a diyor ki siz aynı soydanız, siz hala direniyorsunuz. Ertesi gün Alman ordusu Avusturya'ya giriyor falan.
Anahtar teslim.
Evet. Dikta- diktat. Şimdi bu Trump'ın hazırladığı, çevresindekilerin de kabul ettiği, işte görüşmeler oluyor tabii. Aşağıdan diplomatlar gidip geliyor falan. Bir diktat. Ya diyor bunu kabul edersiniz. Yahut diyor ben İsrail'e, zaten Netanyahu söylüyor, ben diyor bunu kabul etmezse ben bu işi hallederim zaten diyor. Ha. Şimdi para yok. Arkasında destek verecek ülkeler, Suudi Arabistan, Mısır, Katar, Körfez ülkeleri zaten yok. Ee, Pakistan, Endonezya, Endonezya biraz uzakta kalıyor şimdilik.
Onlar sadece. Hı hı.
Ee, filan. Pakistan, aman çok oynarsam başka şeyler olabilir.
Hamas'ın sıkıştırmışlarını anlatıyorsunuz.
Anla, evet, sıkışmışlar anla.
Evet.
Şimdi bu durumda elimizde bir şey yok ama biz hepimiz toptan ölürüz. Ee, destekçimiz yok diye böyle büyük bir fedakarlık yaparlar mı?
Yapmışlıkları var.
Yoksa ama bu sefer yani destek vardı, oradan alttan geliyordu, yok. İşte şimdi e, bir filo yaklaşıyor. O filoya İsrail'in tutumu bu olayın e, daha belirgin hale gelmesine yol açacak. Şimdi deniz sınırlarına kadar geldiler. Şimdi deniz sınırlarında da böyle yazıyor gazete. Münhasır ekonomik bölgeye mi geldiler?
Yoksa karasularını.
Yoksa karasularına mı geldiler? Herhalde münhasır ekonomik bölgeye geldiler. Bu iki yüz mil demek.
Daha, yani evet, orası üç dört günlük yol var diyorlar.
Ha, iki yüz mil.
Hı?
yetmiş iki saat.
Münhasır ekonomik bölge iki yüz mildir. Şey ölçülere göre.
İki gün mü arkadaşlar? Tamam peki. Hı hı.
Ha, orada. Şimdi bu iki yüz mil içine girdikten sonra bir on iki millik karasuları var. on iki millikte bitişik bölge var. yirmi dört mil. Karasuları direkt kanunların uygulandığı alan. Bitişik bölge bazı kanunların uygulandığı alan. Hepsi değil. Ha şimdi burada zaten üç dört gün içinde dedi Trump. Rehineleri serbest bırakın, şunu yapın, böyle yapın falan filan. İsrail ordusu tam olarak çekilmiyor. Bazı bölgeleri tutarak yavaş yavaş çekiliyor.
Peşinden işte bir, demin arkadaşlar da söyledi, bir güç yapısı oluşturuluyor. İsminde Uluslararası İstikrar Gücü dediği Arap ve Batılı ülkelerden oluşan bir güç oluşuyor.
Tabii o konu da var daha.
Ha, bir de e, işte komisyon kuruluyor.
Ona hiç değinmiyorum.
Trump'ın başında olduğu, hepimizin itiraz ettiği e, Fino köpeği olarak Amerika'nın resmi çizilen Tony Blair var. Irak işgaline ki Fransa, Almanya karşı çıkmıştı o zamanlar. Böyle bir yapı kuruluyor. Bu yavaş yavaş sistematik olacak. Şimdi
Hocam çok özür dilerim. Ne olur unutmayın da. Bu Sumud filosu önemli bir şey. Sizin kanaatiniz bu filoya yönelik bir şey yapacak anlamında mı söylediniz?
tabii filoya eğer vururlarsa
Hı hı.
e, bu barış sistematiği yürümeyecek demektir. Ya filo bir yerde durup ha, bu barışa gidiyor.
Bir şey,
Şimdi bu,
şu ihtimal hiç yok mu? Bak böyle bir şey oldu, böyle bir imkan verelim. Sonuçta bu insanlar ablukayı hani şeye yardıma geliyorlar. Dünyada görsün iyi niyetimizi demez mi İsrail?
ya bu bunu İsrail'in yapabilecek bir ruh halinde olduğunu tahmin etmiyorum.
Açıkladı. Çok özür dilerim hocam. İsrail, Netanyahu açıkladı. Vuracağız dedi.
Ha ben duymadım.
Tabii.
Ha tamam peki.
Yani bu,
Tom Barak da öyle söyledi.
Tabii, tabii. Vuracağız dedi.
İsrail buna müdahale şey yapar, müdahale eder dedi.
Bütün dedi dikkat edeceğim, az zayiatta dikkat edeceğiz dedi. Bak bak bak. Ya zayiat olacak.
ben de öyle düşünüyorum. Yani tabiatını bildik için.
Benim duyduğum da özel bir takım kuvvetler hazırladığı.
Tabii tabii komandoları gönderiyor. Deniz komandoları.
Yani denizde vurur daha kolay. Denizaltısı var, bilmem nesi var, şusu var, busu var. Panik yaratırlar.
Peki böyle bir şey olduğu zaman ee, bu süreç nasıl etkilenir?
E, etkilenir öbür ülkeler diyecekler ki bu barış görüşmeleri olurken bu filonun sisteme girmesi bu görüşmelerde bir değişik boyut meydana getirir ve olay başka tarafa doğru gider. Şimdi başka ülkelerden destek alarak işte Katar'da bulunuyorlar. Bir kısmı belki bizim ülkeye geliyor gidiyor. Öbür türlü Mısır'a göç etme imkanları var. Oraya gidiyorlar, geliyorlar falan. Şimdi bu ülkeler, yani destek aldığı ülkeler e, bu sistemin içinde, barış sisteminin içinde. Şimdi Türkiye bundan memnun değil ama e, Amerika ile çok yakın ilişkilere girmiş bir döneme geldik. Fazladan işte ben söylesem Rus gazını da almayabilirlerdi falan. Belki ileride almayacaklar gibi böyle bir e, tavır boyutu içinde e, durumdayken e, biz buna karşıyız, Hamas'ı sonuna kadar destekleyeceğiz savaş içinde ki cümlesinin Türk diplomasisi açısından, Avrupa ile ilişkiler açısından ne gibi sonuçlar doğuracağını herhalde dışişlerimiz falan, güvenlik şey, sistematikleri şey gibi adamlar var. Bu konular içinde hesaplamışlardır.
İşte
Ama herkesin kanaati burada şeyden bağımsız olarak, İsrail'in ne söylediğinden bağımsız olarak bu filoya ilişkin bir şey mi bek- yani öyle beklenmeli mi?
ben öyle bir beklentim var. Yani o filo, yani İsrail'e karşı defiance, karşı bir hareket olarak bu olayı. Sen yardım getirmiyorsun, aha biz yardımı getiriyoruz. Halbuki bu anlaşma içinde
Ama Sumud filosu elli bin kere bütün yetkilileri açıkladılar ki bizim şeyle bir şeyimiz yok. Bu ablukayı şey Gazze'ye yardım götürmeye çalışıyoruz.
e tamam ama biz yapacağız diyor.
Şey Filistin'e.
Şimdi dışarıdan yardım gelebildiğine göre bu tür anlaşmaya gerek yok. Bundan sonra anlaşma ile gelecek yardıma gerek yok. Sistem patlamış oluyor. İsrail'in kurduğu sistem patlamış oluyor bu filo ile. Ondan sonra olaylar başka bir boyuta doğru gidecek. Onun nereye doğru gidebileceği, çünkü aynı zamanda demin gene konuşuldu, sen de söyledin, Süleyman Hoca söyledi.
Ben, yani çok önemsiyorum ben
Bölgesel olarak bu barış boyutunun İbrahim Anlaşmaları daha geniş bir şekilde olarak bölgeyi rahatlatacağı düşünüyor. Çünkü bakın Lavrov'un Lavrov'un bir konuşması var. Onu burada söylemek istiyorum.
Buyurun, tabii tabii rica ederim.
Diyor ki İran, Suriye, Irak diyalog ve konuları çözme yoluna gitmezlerse kesin olarak ulusal mutabakata girmezlerse dağılırlar diyor. Yani Rusya, İran, Suriye
Aslında ileri söylemiş. İttifak kurmazlarsa
dağılırlar diyor. Yani kendi içlerinde bütünleşmezlerse, ulusal mutabakat meydana gelmezse bu ülkeler dağılırlar demiş.
hı hı.
Lavrov'un analizi bu.
Tamam, siz devam edin. Irak'la ilgili bir şey vardı da M G K kararında oraya bakacaktım. Siz lütfen devam edin.
Sonra Kürtler konusunda da bir şey söylemiş. Demiş ki burada devam eden bir savaş yok. O halde barışçı çözüm olabilir demiş. Orada da böyle bir görüş var. Demek ki bu barış süreci yürümeyip
Ha, şöyle diyor, yani Hasan Hocam, üçüncü maddesi M G K'nın Suriye'nin toprak bütünlüğü, birliği ve egemenliği ile Irak'ın güvenliği, istikrarı ve refahını tehdit teşkil eden aktörler ve meseleler değerlendirilmiş, komşularımızı bölgesel çatışmaların içine çekme gayretlerine karşı verilen mücadeleye olan desteğimizin artarak sürdürüleceğinin altı çizilmiştir. Demek ki Türkiye, Irak ve Suriye, yani bunu bitişik düşünüyor ve buraya yönelik e, tehditler ve bunu isteyen aktörlere karşı bir bilinci var.
var.
Komşularımızı bölgesel çatışmaların içine çekme gayretleri.
E, bunu, buna İran da koymuş. Diyor ki ulusal mutabakat olması lazım diyor. Yoksa dağılırlar. Bunu açıkça e, söylemiş. Şimdi
Hocam şimdi de reklama gidelim.
reklama gidelim.
İzninizle tabii. Kısa efendim, hemen geleceğiz.